Herkese merhaba arkadaşlar. Embriyonik gelişim konusuyla devam ediyoruz. Embriyonik gelişimin döllenmeyle başladığını söyleyeceğiz. Döllenmenin ne olduğunu öğrendiniz. Döllenmeyle başlayan embriyonik gelişim, döllenme sonucu oluşan zigotun büyüme ve gelişmesi sonucunda milyarlarca hücreye dönüşmesini sağlıyor. Bu oluşan dokuya ve organa sahip insana dönüşüyor. Bakın biz sistemlere sahibiz. Hücre, doku, organ, sistem, organizma hiyerarşisini, organizasyonunu bilmeniz gerekiyor bu süreçte. Bu süreç hücre bölünmeleri sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada gelişim döneminde mayoz bölünmenin olmadığını söylemekte fayda var. Mayoz bölünme döllenme sürecinde, daha doğrusu dişi ve erkek üreme hücrelerinin ayrı ayrı oluşması sonucunda döllenmenin gerçekleşmesinden sonra, yani embriyonik gelişim döneminde mayoz bölünmeyi görmüyoruz. Bunu da bilelim. Şimdi büyüme ve gelişme kavramları var. Bunlar oldukça karıştırılan kavramlar. Bakalım, büyüme mitoz sonucu hücre sayısındaki artış demektir. Yani hücrenin sayısını arttırması anlamına geliyor. Gelişme dokuların ve organların yapılarındaki değişim sonucu biyolojik fonksiyonlardaki ilerleme ve olgunlaşma. Embriyonik gelişmede görülen evrelere bakalım. Segmentasyon, gastrulasyon <clears throat> ve organogenez kavramları var arkadaşlar. Özür diliyorum. Segmentasyon, çoklu mitoz bölünmeler, gastrulasyon, hücre göçü, programlanmış hücre ölümü vesaire olacak. Organogenezde dişi hücrelerin, dişi üreme sisteminin uterusunda gerçekleşen durum var. Her birini ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Anahtar bilgiye bakalım. Embriyonik gelişimde hücre sayısının artışı mitozla sağlanıyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, devam ediyoruz. Segmentasyon ilk olayımız. Zigotun oluşumundan sonra başlayan çok hızlı mitoz bölünmelere segmentasyon diyoruz. Segmentasyonla oluşan hücrelere arkadaşlar blastomer adını veriyoruz. Bakın döngüyü takip edebilirsiniz. Birinci güne baktığımız zaman arkadaşlar bir hücrenin kümeleşmeye başladığını görüyoruz. İkinci basamakta, ikinci günde döllenmenin olduğunu görüyoruz. Bakın ovülasyonla başladık. Ovülasyon biliyorsunuz yumurtlama demek. Yumurtlamadan sonra döllenme gerçekleşiyor ve çoklu mitoz bölünmelerle, bakın şurası segmentasyon evresi, çok sayıda blastomer oluşuyor. İkili blastomer, dörtlü blastomer, sekizli blastomer gibi. Sonrasında çok sayıda mitoz bölünme geçiren hücrenin çok fazla hücre kümesine sahip olduğu yapıya morula adını vereceğiz. beş numaralı yapıda blastula evresi. Biliyorsunuz blastula evresi döllenme yöntemlerinde normal koşullarda gerçekleşemeyen döllenmenin sağlanması için de kullanılan bir evreydi. Beşinci güne baktığınız zaman blastulanın oluştuğunu görüyorsunuz. Bir de implantasyon dediğimiz bir durum var. Burası tutunma, yani embriyonun Uterusa tutunduğu, endometriuma tutunduğu kız, e, evre ya da gömülme anlamına da gelebilir. Tutunma ya da implantasyon ya da gömülme olarak adlandırabiliriz bu döngüyü. Devam ediyorum. Segmentasyonla arkadaşlar hücre sayısı artar fakat hücre farklılaşması olmuyor. Bakın burası önemli. Segmentasyonda hücre farklılaşması gerçekleşmez. Bu şey, şu demektir arkadaşlar. Bazı hücrelerin aktif bölgeleri var, aktif genleri e, devreye sokuluyor. Bazı hücrelerde ise aktif olmayan genler susturuluyor. Yani aktifleşmeleri engelleniyor. Buna hücre farklılaşması diyoruz. Bu organogenez için de oldukça önemli. Tekrar vurgulayalım, segmentasyonda hücre farklılaşması yoktur. Embriyo büyüklüğü artmıyor. Blastomerler her bölünmede biraz küçülerek normal büyüklüğe geliyor. Yumurta hücresi normal hücrelerden daha büyük. Meydana gelen embriyonun kuru ağırlığı, bakın bu önemli bir bilgi. Meydana gelen embriyonun kuru ağırlığı zigota göre daha azdır. Çünkü Vitellus biliyorsunuz yumurtanın içerisindeki sıvıdır. Vitellus büyük bir kısmı hücre bölünmesi için gerekli enerjiyi sağlamak üzere solunumda kullanıldı. Solunumun amacı da bu arada enerji üretmektir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Oluşan hücrelerin dut şeklinde bir araya gelerek oluşturduğu yapıya biz morula adını veriyoruz arkadaşlar. Morulayı oluşturan blastomerler birbirleriyle aynı büyüklük ve genetik özelliklere sahiptir. Çünkü mitoz bölünmelerle oluşuyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz mitoz bölünme sonucu oluşan canlılar ata canlıya benziyor. Yani burada da köken aldıkları hücreye genetik olarak aynı özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Anahtar bilgimize bakalım. Segmentasyonda farklılaşma olmaz. Evet, bunu vurgulamıştık. Devam ediyoruz. Morulanın iç tarafındaki hücrelerin dış tarafa doğru göç etmesi sonucu oluşan içi sıvı dolu boşluğa blastosöl, blastula boşluğu diyoruz. Çevresindeki hücre tabakasına blastoderm, oluşan yapıya arkadaşlar blastosist, bu embriyo evresine de blastula adını veriyoruz. Bu kavramlar oldukça önemli. Tekrar etmekte fayda var. Şimdi bakalım. Morulanın iç tarafındaki hücrelerin dış tarafa doğru göç etmesi sonucu oluşan, bakın şuradayız, dış tarafa doğru göç etmesi sonucu oluşan içi sıvı dolu boşluğa, şuradaki boşluğa diyebiliriz. Blastosol yani blastula boşluğu diyoruz. Çevresindeki hücre tabakasına yani şuradaki tabakaya blastoderm adını veriyoruz. Oluşan yapının adı blastosist arkadaşlar. Bu embriyo evresine de gördüğünüz gibi blastula evresi diyoruz. Lütfen bunu da bilelim. Evet, blastosol geçici bir boşluktur arkadaşlar. Bu boşluk embriyonun daha sonraki gelişme evrelerinde ortadan kaldırılıyor. Yani geçici bir vücut boşluğu olduğunu söyleyebiliriz. Nadiren bölünen iki hücre birbirinden ayrılıp tek yumurta ikizlerini oluşturur. Bunu çoklu doğum konusunda anlatacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gastrulasyon evresine geldik. Blastulanın alt kutbundaki hücrelerin blastosole doğru, yani içi sıvı dolu boşluğa doğru hareketiyle, çökelmesiyle farklılaşmış iki veya üç tabakalı embriyo oluşur. Arkadaşlar bu tabaka konusu önemli. Dış, içten dışa doğru sıralarsak endoderm, mezoderm ve ektoderm diyebiliriz. Bazı canlılarda ikili tabaka vardır. Bazı canlılarda üçlü tabaka vardır. Yani üç tabakada bulunabilir. Eğer üç tabaka bulunuyorsa bu canlının organ oluşumunu da yaptığını söyleyebiliriz. Endoderm arkadaşlar iç tabaka demektir. Mezoderm ara tabaka demektir. Ektoderm dış tabaka demektir. Her birinden köken alan farklı organlar oluşabilir. Dediğim gibi bu üç tabakanın varlığı bize organogenezle ilgili bilgi verecek. Şimdi iki veya üç tabakalı embriyo oluştu. Bu olayı biz arkadaşlar gastrulasyon diyoruz. Bu evreye ise gastrula evresi adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım gastrulasyonda üç tabakalı embriyo oluşuyor. Bu embriyonik tabakalar farklılaşarak, yani endoderm, mezoderm ve ektoderm farklılaşarak özgül organ sistemlerini oluşturur. Gelişmekte olan embriyoda doku ve organlar hücre göçüne, hücre şekillerinin değişimine, yani hücre farklılaşmasına, bakın bu önemli. Bunun sorularda karşımıza çıkma şekli hücre farklılaşmasıdır arkadaşlar. Hücre farklılaşmasına programlanmış hücre ölümüne bağlı olarak şekillenir. Bu programlanmış hücre ölümünü şöyle aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Mesela embriyonik dönemde el parmaklarımızın arasında bir perde bulunuyor arkadaşlar, değil mi? El parmaklarımızın arasında, daha doğrusu parmaklarımızın arasında bir perde bulunuyor. Şöyle bir ördeğin ayağının o gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu perdenin parçalanması lazım. İşte bu programlanmış hücre ölümüdür. Yani kontrollü bir şekilde yapılıyordur. Burada görev alan bir organel vardır. Lizozomdur bu arkadaşlar. Lizozom tek zarlı bir organeldir ve içerisindeki sindirim enzimleri sayesinde işlevini yitirmiş olan ya da parmaklarımızda olduğu gibi gerekli olmayan yapıların parçalanmasını sağlayacak. Meraklısına kısmına bakalım. Gastrulasyon döllenmeden yaklaşık dokuz gün sonra başlıyor. Bunu da bilelim kısmına bakıyoruz. Gastrula boşluğundan sonraki gelişme ile sindirim borusu meydana geliyor arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım. Evet, organogenez adı üzerinde arkadaşlar organ oluşumu anlamına geliyor. Embriyonun bütün doku ve organları endoderm, mezoderm ve ektoderm tabakalarından oluşur. Bu tabakaların oluşması gastrula evresi sonucunda tamamlanır. Bakın gastrula evresi sonucunda tamamlanıyor. Bunu da bilelim. Gastrula tabakalarını oluşturan hücrelerin farklılaşarak doku ve organları meydana getirmesine arkadaşlar organogenez diyoruz.
Şimdi bakalım, segmentasyonla oluşan embriyo rahim duvarına tutunur. Yani endometriyuma tutundu. Uterusun duvarına tutundu. Biz buna implantasyon diyorduk. Plasenta oluşana kadar embriyo endometriyumdaki kılcallardan beslenir ve plasenta döllenmeden dört beş hafta sonra oluşuyor. Embriyonun atıklarını uzaklaştırırken embriyoya besin ve oksijen sağlıyor. Bakın, gebeliğin ilk dönemlerinde bebeğin ihtiyacını endometriyum sağlarken plasenta oluştuktan sonra bebeğe besin ve oksijen sağlayan ya da bebekte oluşan atıkları uzaklaştıran kim oluyor? Plasenta oluyor. Bakın burada zigotun embriyonik gelişimini görüyorsunuz. Sonrasında da en sonda fetüs, embriyo gibi oluşumlar söz konusu. Her birini ayrıntılı olarak anlatacağız. Evet, bakalım blastosisteki blastomerler vücuttaki her tip hücreye dönüşebilme özelliğine sahip embriyonel kök hücrelerdir. Bakın embriyonik dönemdeki kök hücreleri kullanabiliriz. Bu da önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Gebeliğin oluşumundan yaklaşık bir ay sonra göbek kordonu oluşuyor. Bunu da bilmemiz gerekir. Bakın burada on dördüncü gün, on sekizinci gün, yirmi birinci gün, yirmi beşinci gün, otuz beşinci gün, her birinde yaklaşık otuz beş gün sonra gördüğünüz gibi göbek kordonu oluşuyor arkadaşlar. Evet, rahimde bir ya da birden fazla embriyo taşımaya gebelik denir. İnsanda normal gebelik süresi dokuz ay on gün, yani iki yüz seksen gün, yaklaşık kırk hafta. Bu süre tamamlandıktan sonra doğum olur. Gebelik süreci üçer aylık dönemlere ayrılır. Bu dönemler segmentasyon, embriyonik ve fetal olmak üzere üç tane önemli evre içeriyor arkadaşlar. Şimdi birinci üç aylık döneme bakalım. Yani ilk üç aylık dönem gebelik sürecinde gelişen yavruda en hızlı değişimin gerçekleştiği dönemdir. Bu dönemin arkadaşlar ilk haftası segmentasyon evresi, ikinci ve sekizinci haftasının arası embriyonik evre, sekizinci haftadan sonrası ise fetal evre olarak adlandırılıyor. Şimdi ilk evremize bakalım. Segmentasyon evresi. Döllenmeden sonraki ilk haftayı kapsayan dönemdir. Segmentasyon gerçekleşir adı üzerinde. İmplantasyon yani embriyonun uterus iç duvarına yani endometriyuma gömülmesi gerçekleşiyor ve plasenta da oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Blastosisteki özel hücreler aynı zamanda H C G yani Human Chorionic Gonadotropin hormonunu salgılamaya başlıyor biliyorsunuz. Bunun varlığı gebeliğin olduğunu gösteriyor. Bu hormon hamileliğin ilk evrelerinde korpus luteum'un korunmasını sağlayacak. Çünkü korpus luteum parçalanırsa gebelik sonlanabilir ya da pla-, e, korpus luteum'dan salgılanan biliyorsunuz progesteron hormonu var. Bu progesteron hormonu da uterusun devamlılığını sağlayacak. Daha doğrusu gebeliğin devamlılığını sağlayacak. Eğer H C G miktarı gebelik sırasında azalırsa düşüğe neden olur arkadaşlar.
Embriyonik evre hamileliğin ikinci haftasından sekizinci haftası sonuna kadar geçen süredir. Bu dönemde embriyonik tabakalar yani ektoderm, endoderm, mezoderm gibi tabakalar oluşacak. Embriyonik örtüler gelişir ve plasentanın gelişimi de söz konusu olur. Plasenta nedir? Bir bakalım arkadaşlar, ne işe yarıyor? Plasenta yapısındaki kan damarları embriyoyu anneye bağlayan göbek kordonu içerisinde devam ediyor. Plasenta içinde şekillenen düzensiz boşluklar annenin kanıyla dolar. İnce bir zar embriyonun kanını boşluklarda yer alan annenin kanından ayırır. Bu zar arkadaşlar plasenta zarı adını veriyoruz. Plasenta zarı anne kanıyla embriyo kanı arasında gaz alışverişi ve madde alışverişi sağlar. Çünkü plasentanın görevlerinden birisi de bebeğe besin ve oksijen sağlamaktı. Bunu da lütfen unutmayalım. Anahtar bilgiye bakalım. Plasenta embriyo için akciğer, böbrek ve besin emilimi yapan bağırsak gibi çalışır. Çünkü organa, yani organ oluşumu tam olarak tamamlanmamış olduğu için. Şimdi plasenta ile ilgili bir kodlama vereceğim arkadaşlar. Plasenta arkadaşlar baktığınız zaman progesteron hormonu salgılar. Yapısına baktığımız zaman iki tane atar damarının iki tane atar damarının, bir tane toplar damarının olduğunu görebilirsiniz. Bakın bir tane toplar damar, plasenta toplar damarı. Bakın bebekte ve annede ayrı olması sizi yanıltmasın. Plasentaya baktığınız zaman, yani tek bir plasentayı değerlendirirseniz, mesela biz fetüsünkini değerlendirelim. Bakın fetüse baktığımız zaman iki tane atar damar, bir tane toplar damar olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Göbek kordonu iki atar damar ve bir toplar damar bulunduruyor. Bu damarlar embriyodan plasentaya kan gönderir. Madde alışverişi yapıldıktan sonra toplar damarlarla embriyoya kan getiriliyor arkadaşlar. Embriyoyu amniyotik sıvı içerisinde askıda tutuyor. İşte zaten su geliyor, akıntı geliyor. Doğumun başladığını bize gösteren ne arkadaşlar? İşte bu amniyon sıvısının dışarı çıkması. Amniyotik kesedeki sıvının dışarı çıkması sonucunda biz gebeliğin gerçekleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın plasenta, göbek kordonunu görüyorsunuz. Göbek kordonu yaklaşık bir ay içerisinde otuz otuz beş gün içerisinde oluşmaya başlıyordu. Bunu da hatırlayalım. Devam ediyoruz. Fetal evre hamileliğin sekizinci haftasından doğuma kadar, yani iki aydan sonra diyebiliriz. Doğuma kadar olan evre. Bu dönemde embriyo arkadaşlar Fetüs adını alıyor. Döllenmeden dokuz hafta sonra da fetüsün organları, kasları ve kaburgaları belirginleşmeye başlıyor. Kol ve bacak çıkıntılarında el, ayak ve parmakların oluşumu da söz konusu. İlk üç ayın sonunda, yani birinci üç aylık dönemde fetüs yaklaşık beş santimetre boyuna ulaşıyor arkadaşlar. Evet, ikinci üç aylık dönem. Bu dönemde fetüsün kaşları ve kirpikleri oluşuyor. Kemikler ve dişler oluşmaya başlıyor. Gebeliği sürdüren hormon olan progesteron plasenta tarafından salgılanmaya başlıyor. Bakın P harfinden aklınızda kalabilir. Plasenta progesteron hormonu salgılıyor. Amniyosentez yapılarak bebekte kromozom anormalliğinin olup olmamasına bakılabilir. Yani bebekte Down sendromu gibi bir durum söz konusu mu? Bunu amniyosentez yöntemiyle bakabiliriz. İkinci üç ayın sonunda fetüs yaklaşık otuz santimetre boya ulaşıyor arkadaşlar. Üçüncü üç aylık dönem. Bu dönemde büyüme devam eder. Dolaşım ve solunum sistemleri gelişir. Bakın yavaş yavaş doğuma yaklaştığımız için organ gelişimini de tamamlamamız gerekiyor. Kaslar kalınlaşır. Hatta bu üçüncü aylık dönem, üç aylık dönemde, yani altı aydan sonra ya da beş beş buçuk aylık dönemde bebeklerde tekme atma durumu meydana gelebilir. Bu aslında kas gelişiminin başladığını, kaslarını geliştirmek için bu tarz çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. Fetüsün başı rahim ağzına bakacak şekilde döner arkadaşlar. Bu dönme olmazsa gebelik riskli olarak gerçekleşebilir. Ya da eğer bu durum meydana gelmişse bebeğin başı yerine ayakları dönebiliyor ya da bebek dönmemiş olabiliyor ya da göbek kordonu bebeğin boynuna dolanmış olabiliyor. Eğer doğumda bir sıkıntı meydana geliyorsa sezaryen dediğimiz yöntemle de bebek alınabilir. Üçüncü üç ayın dönem sonundaysa fetüs yaklaşık elli santimetre boya ulaşıyor arkadaşlar. Sorularımıza devam edelim. Zigottan fetüsün oluşmasını sağlayan olaylarının gerçekleştiği dişi üreme sistemi yapılarını yazınız demiş. Arkadaşlar segmentasyon zigotun çoklu mitoz bölünmeler geçirmesidir. Burası da dişi üreme sisteminin fallopi tüpünde, yani yumurta kanalında gerçekleşir. Gastrülasyon evresini biliyorsunuz arkadaşlar. Uterusun endometriyumuna, yani uterusun duvarına arkadaşlar blastosist gömülüyor. Bu olay dediğimiz gibi yazalım. Uterusun endometriyumu ya da uterusun duvarında gerçekleşiyor. Burada implantasyon dediğimiz olay var. Organogenez yine uterusta gerçekleşir arkadaşlar. Organların oluşması anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Zigottan fetüs oluşumu sürecinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Mitoz bölünmeler gerçekleşir segmentasyon evresinde. Hücre farklılaşması gerçekleşebilir. Yani çok farklı e, organların oluşması için gerekebilir. Hücre göçü yine gerçekleşir gastrülasyon için. Çünkü biliyorsunuz gastrülasyonda hücreler blastosole doğru göç ediyordu. Ve burada bakın, burada endoderm dediğimiz bir tabaka, ortada mezoderm dediğimiz tabaka, dışta da ektoderm tabakasının oluşması için hücre göçünün olması gerekir.
Programlanmış hücre ölümünün olduğunu söylemiştik. Mesela el parmaklarımızın ya da parmaklarımızın arasındaki perdenin ortadan kaldırılması için bu önemliydi. Ancak arkadaşlar fetüs oluşumu sürecinde, yani embriyonik gelişim sürecinde mayoz bölünme görülmez. Lütfen bunu da bilelim. Devam edelim arkadaşlar. Doğumla devam ediyoruz. Yani embriyonik gelişim tamamlandı. Bebek gördüğünüz gibi vajinaya doğru döndü. Yani doğumu gerçekleşeceği kısma döndü. Bebeğin döl yatağından anne vücudunun dışına çıkması olayını arkadaşlar doğum diyoruz. Uterus kasılmaları, biliyorsunuz oksitosin denilen bir hormonumuz var. Bu uterus kasılmalarını teşvik ediyor. Gebelik sürecinde progesteron tarafından durdurulur. Bu durum düşük olmasını önler arkadaşlar. Üçüncü üç aylık evrenin sonuna doğru, yani kırkıncı haftaya doğru arkadaşlar östrojen ve oksitosin hormonları uterus kasılmalarını uyarır. Uterus kasılmaları da arkadaşlar sancıya da neden olduğu için doğum sancısı adını alır. Kasılmalar yani sancı gittikçe sıklaşıyor. Bu da doğumun gerçekleşmesi için önemli. Uterus kasılmalarıyla fetüs uterustan vajinaya gelir ve buradan dışarı çıkar. Göbek bağı bağlanıp kesilerek bebek anneden ayrılır. Bir süre sonra da uterusta kalan plasenta ne yapar? Dışarı çıkar arkadaşlar. Doğumdan sonra progesteron ve östrojen seviyesi azalır. Çünkü artık içeride tutunması gereken ya da daha doğrusu içeride olan bir canlı olmadığı için dışarı çıkmasına gerek yok. O yüzden bu hormonların salgısı azaltılıyor. Rahim eski boyutuna dönmeye başlar çünkü genişlemişti. Vajina açıklığı önemlidir arkadaşlar bebeğin çıkması için. Hipofizden salgılanan prolaktin yani L T H meme bezlerinin süt salgısını uyarır arkadaşlar. Çünkü bebeğin doğduğunda beslenmesi gerekiyor. İşte bebeğin beslenmesi için anne sütünün büyük bir önemi olduğunu zaten biliyorsunuz. İlk anne sütünün içerisinde arkadaşlar kolostrum denilen bir, e, serum var. Anne sütünün içerisinde kolostrum denilen bir serum var. Bu bebek için oldukça önemli. İlk sütü almasını bu yüzden önemsiyoruz. Bağışıklık sistemi açısından önemli. Oksitosin hormonu sütün meme kanallarının boşaltılmasını sağlayacak. Yani orada hazır olan sütün çıkmasını sağlayacak. Çoklu doğum dediğimiz olaya bakıyoruz arkadaşlar. Çoklu doğum bir gebelik sonunda birden fazla yavrunun oluşması. Normal koşullarda gebe kalan kadınlarda çoklu doğum olasılığı yüzde birden az. Genelde çocuk doğuramayan kadınlarda bazı ilaçların alınması veya yapay döllenmeyle gebe kalınması durumunda daha sık görülüyor. Bu tür tedavi yöntemleri her üç kadından, daha doğrusu bu tür tedavi yöntemleriyle gebe kalan üç kadından birinde çoklu doğumların görüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Tek yumurta ikizlerinin kalıtsal yapıları birbirleriyle aynıdır diyoruz. Şimdi bakalım tek yumurta ikizleri nasıl oluşuyor? Bir yumurtanın bir spermle döllenmesiyle meydana gelen zigotun gelişmesiyle oluşuyor. Morula evresine kadar oluşan her bir hücre tek başına yeni bir birey oluşturabilme özelliğine sahiptir. İki blastomerli evrede oluşan iki hücre birbirinden bir şekilde ayrılır ve uterus da aynı zamanda ayrı ayrı gelişirse tek yumurta ikizleri meydana geliyor arkadaşlar.
Blastomerler mitoz bölünmeyle oluştuğu için bütün kalıtsal özellikleri, yani cinsiyet, göz rengi, kan grubu gibi tamamen aynıdır diyoruz. Ancak çevrenin etkilediği boy, kilo, zeka gibi karakterleri farklılık gösterebilir. Bakın tek yumurta ikizleri aslında ikisinde de bakın tek yumurta ikizlerinde ne oluyor? Bir sperm tarafından dölleniyor. Morula evresine gelindiğinde her ikisi de ayrı ayrı bireyleri oluşturma özelliğine sahip. Çift yumurta ikizleri iki farklı yumurtanın iki farklı spermle döllenmesiyle oluşan iki zigotun ayrı ayrı gelişmesiyle oluşur. Çift yumurta ikizleri birbirlerine ancak farklı zamanlarda doğan kardeşler kadar benzeyebilir. Cinsiyetleri birbirleriyle aynı ya da farklı olabilir arkadaşlar. Evet, Rusya'da bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz altmış yılları arasında bir kadın dört dört yüz, yedi üç yüz, on altı ikiz dünyaya getirerek altmış dokuz çocuk doğurmuş arkadaşlar. Bunu da genel bir kültür olarak bilebilirsiniz. Örneğimizle devam ediyoruz. Çift yumurta ikizleri tek yumurta ikizlerinden farklı olarak aşağıdaki özelliklerden hangisine sahiptir? Çift yumurta ikizleri de tek yumurta ikizleri de farklı kilolarda bulunabilir çünkü bu çevresel bir faktördür. Her ikisi de farklı boy uzunluğuna sahip olabilir. Ancak tek yumurta ikizlerinin kan grupları aynıdır. Çift yumurta ikizlerinin kan grupları aynı ya da farklı olabilir. Aynı anne babaya sahip olma, hayır arkadaşlar, bu ortak değil. Aynı göz rengine sahip olma, bu da, e, farklılık değil arkadaşlar. Ancak farklı kan gruplarına sahip olma çift yumurta ikizlerini tek yumurta ikizlerinden ayıran bir özelliktir. Etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Doğumla ilgili aşağıdaki cümleler doğruysa D, yanlışsa Y ile kodlayınız. Doğumdan sonra anne kanındaki östrojen ve progesteron seviyesi artar. Yanlış. Çünkü artık arkadaşlar bebeğin içeride tutulması gerekmiyor. Doğum gerçekleşmiş oldu. Gebeliğin kırkıncı haftasına doğru, yani üçüncü üç aylık dönemde östrojen ve oksitosin uterus kasılmalarını uyarır. Evet, doğumun yaklaştığını bize gösteriyor. Doğumdan sonra hipofizden salgılanan prolaktin meme bezlerinin süt salgılamasını uyarır. Evet, doğru arkadaşlar. Meme kanallarında bulunan sütlerin akışını sağlayacak. Doğumdan bir süre sonra plasenta vajinadan vücut dışına atılır diyoruz. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.